İçişleri Bakanına sorum. Son bir yıl içerisinde kaç belediye soruşturma kapsamına almıştır? Bu belediyelerin partilere göre da dağılımı nedir? Soruşturma istenip de izin vermediğiniz kaç AKP'li belediye? Kaç tane muhalefet belediyesi vardır? Yoğunlaşan bir soru, beklediğimiz bir soru. Kürsüde söz alan Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri arkadaşlarımızın da dile getirdikleri bir konu. Bakanlığımızca belediyelere yönelik, belediye başkanları ve çalışanlarına yönelik yürütülen soruşturma işlemleri Bakanlığımız tarafından 2009 tarihinden yani şimdiki sayın başkanın seçildiği tarihten bugüne kadar yapılan inceleme ve soruşturmaların dökümünü veriyorum. İstanbul İstanbul bu listede yok. Örnek <laughs> olarak almışız yani. Tamamı var bu listede. Tamamı var bu listede. Tamam. Şimdi beni bütün bilgiler dolayısıyla alkışladınız. Sürem... Ha pardon. Sürem bitti mi Sayın Başkan? Evet. Benim sürem bu kadar. Bundan sonraki diğer sorulara yazılı cevap vereceğiz. Siz siz çok güzel soru önergeleri veriyorsunuz. Bize cevap veriyoruz. Bir tane bir tane. olmaz çünkü çok veriyoruz. Bir tane değil, çok cevap veriyoruz. Evet. Evet, bundan Burak, sonraki süreyi benim Sayın, değil bakan, yani, Sayın Bakan, Sayın Bakan, Siz sorduğunuz Sayın Bakan da cevap vereceğim diyoruz yazılı. Benim ne yapmamı istiyorsanız yapayım Sayın Başkan. Ya nasıl cevap verdireyim? Sayın Bakan, Sayın Ergin, lütfen sorulara cevap verir misiniz? Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. İlk soru Sayın Tanal'ın